Doğaya ve kahveye tutkun olanların kahvecisi Ofis Coffee Roasting'in katkılarıyla.
Günaydın. Bugün Menderes'e son günümüz. Şimdi Menderes Kulübü'nden Uğur abimiz, Uğur abimizin adaşı bizi alacak. Bir çorba içeceğiz beraber. Sağ olsunlar, mükemmel ağırladılar. Gerçekten Menderes Türk Chopper Teşkilatımıza gönülden minnet duygularımı da buradan sunmak istiyorum. Bir hangaround olarak çok güzel ağırladılar. Şimdi de bir çorba içeceğiz. Daha sonra da Torbalı'ya doğru yola koyulacağız. Torbalı'da ziyaretimizi gerçekleştirip Aydın'a geçeceğiz. Günaydın Uğur abi.
Günaydın.
Nasıldı Menderes ekibimizin bizi ağırlayışı?
Harikaydı. Tek kelimeyle harikaydı.
İnanılmazdı. İnanılmaz. Sağ olsunlar.
Başkanından koordinatörüne, koçuna kadar hepsi ilgilendiler, geldiler.
Sayman'ı, Koç'u hep beraber geldiler. Sağ olsunlar.
Siz video mu çekiyorsunuz lan?
Yok kardeşim, biz girizgahı yaptık.
Kocaman bir beach'sin biliyorsun değil mi?
<laughs> Dünkü Menderes ekibimizin bizi ağırlayışını sordum Uğur abiye.
Evet, tam bu anda Menderes'ten Uğur abimiz geldi.
Ah, aha bak.
Video çekiyoruz.
Günaydın Uğur abi.
Abi hoş geldin.
Tam da sizden bahsediyorduk.
Günaydın, tam senden bahsediyorduk abi.
Günaydın. Dün Menderes ekibimizin bizi ne kadar iyi ağırladığından bahsediyorduk.
Eyvallah. Eyvallah.
Uğur abinin de lafının üstüne geldi. Menderes teşkilatımızdan.
Eyvallah.
Neyse.
Her zaman bekleriz.
Bir kadar.
Evet. Torbalı seyahati başlamak üzere. Gördüğünüz gibi ihtiyar Mehter Filmi gibi arkadan geliyor.
Biraz yaşlandı tabii.
Ama yaşlandı da ruhu, hayata duruşu hep nasıl söyleyeyim?
Net.
Kirko gibi.
Sungur yola hazır.
Aydın'dan tekrar merhaba. Bu akşam şöyle göstereceğim gibi çarşamba buluşmasına katıldık. Aydın şubesindeyiz. Kardeşlerimizle beraberiz. Şimdi de motorlarımızdan küçük bir görüntü alalım. Birazdan da sürüş yapacağız. Sonra da kulüp evine geçip kulüp buluşmamızı gerçekleştireceğiz.
Günaydın. Bugün Aydın'da gecemizi geçirdik. Çok kötü bir pansiyondu. 4 kişi aynı odadaydık ve daha tadilat halindeydi. Tuvaletler kötü durumda. Bir tanesinin ışığı yok. Neyse. Hiç sıkıntı yok. Çok eğlenceli geçiyor yolculuk. Burada mesele çünkü barınmak. Geceden sabaha kadar uyuyacak bir yer ve sıcak bir duş. Şimdi yol kaptanımız.
Ama fiskiyesiz bir duş.
Evet, fışkiyesiz tabii.
Fiskiyesi olmayan bir duş karşıdan hortumla yapıyorsun.
Adam romantik filmlerdeki böyle kadın karakter ya da erkek karakterler gibi duşun altına oturup ağlar gibi duş aldı ya.
Evet maalesef.
Böyle bir şey olabilir mi abi?
Hani böyle fiskiye yukarı da veremiyorsun.
Adam
Sade hortum var, az veriyorum böyle yukarıda.
hani şey yok. Şöyle yaslanırsın falan, böyle bakarsın üstünden kafaya yağar ya.
Hayatı sorguladım Aydın'daki bu pansiyonda.
Yani gerçekten adam tabii pansiyon kalitemiz dedeme doğru gittikçe azalıyor yalnız.
Ona vakit buldum. Tek artı tarafı. <laughs>
Hani çok iyi başladı.
Aynen.
Yavaş yavaş aşağı doğru gitti. Ya bugün Fethiye'de biz bir pansiyon bulamayabiliriz yani. Şimdi yola çıkacağız. Hazırlanmam lazım. Kaptanımı bekletmek olmaz. Hadi bakalım. Ha bu arada şey söylemedim. Nezle oldum. Burnum akıyor. Halsizlik var.
Gidelim oraya yiyelim,
Belim ağrıyor. Nezle oldum. Ama hiç sıkıntı yok. Gerçekten bunu anlatamam ya. Bu böyle hani yola çıkmış da teselli buluyor gibi değil.
Şöyle varmış kitapları.
Gerçekten çok keyifli. Nezle falan vız gelir tırıs gider. Uğur abilerin iki kişi oldukları için tabii çantalar da fazla, mont da var.
Uğur abi onu da bir daha saralım. Onu da bu taraftan saralım.
Onları bağlıyorlar. Arkandayım Baho. Hop şöyle şeridimizi kapatalım. Ama bakın burada trafik içindeyiz ve sağdan kapı açılabilir. Araç çıkabilir. Tekerlekleri okumak lazım. Işıkları, farları, fren lambalarını, geri geri lambalarını, her şeyi okumak lazım. Bak mesela sağdaki abla bindi. Eğer birkaç saniye sonra geçiyorsaydık araba hareket edebilirdi. Niyetlenebilirdi. Kaptanımıza yol verelim. Sağlamak istiyorsa sağlasın.
Big noise playing in the streets, gonna be a big man someday. Red mud on your face, big disgrace, waving your banner all over the place. Evet, Marmaris'e geldik. Şimdi Marmaris koçumuzun barına geldik. Şöyle içeri göstereceğim. İçerisi böyle. Her yer motosiklet detaylarıyla dolu. Bozüyük'ten kardeşlerimiz geldi. Ve ben şimdi şu güzelliği inceliyorum. Harley Davidson Fat Bob, bakın. Çift kapak. Kontak burada. Muhteşem ya. Muhteşem Allah'ım. Nasip olur mu? Şöyle.
Bu şeyden bu brandadan işte. Branda işte. Ne oldu? Bütün ısıyı aşağıya veriyor.
Bu arada tabii ki Türk Chopper köşemiz. Şöyle. Oscar's Bar. Oscar bizim Özgür abinin nickname'i ve Marmaris'in bence şu ana kadar gördüğüm en güzel tasarımı. Çünkü çok güzel motor tasarımları var. Motor içerikleri var. Akşamları canlı müzik ve çok güzel canlı müzik yapıyorlarmış. Uğramayı unutmayın arkadaşlar. Gerçekten güzel mekan. Bozüyük ekibiyle beraber evet, Fethiye'ye sürüyoruz.
Evet, harekete başlayalım hadi.
Fethiye kulübümüzün misafirliğe gidip ziyaretimizi gerçekleştirip oradan dinlenmeye geçeceğiz.
Bozoyu da al, bozoyu da al, o günü de al.
Tabii tabii.
Görünsün.
Bozüyük'te bizi ağırlayan ekiple burada Marmaris'te karşılaştık. Gerçekten güzel bir videoydu.
Beraber Fethiye'ye süreceğiz.
Şimdi beraber Enes kardeşim okçu olacak inşallah.
<laughs>
Eyvallah. Onunla beraber şimdi Fethiye'ye süreceğiz. Hadi bakalım.
Abi sen
1,5 saatte Fethiye'ye geldik. 1,5 saatte falan. Belki daha kısa. Evet, şimdi Fethiye ziyaretimizi gerçekleştirelim.
Aydın'da başlayan Muğla ve Marmaris'te devam eden günümüz Fethiye'de otele varmamızla son bulmuştu. Bir sonraki gün Antalya'da gerçekleşecek olan Custom Cruiser Chopper Festivali'ne yetişmek için saat sabah 6.30'da başlayacak olan yolculuğumuz ve uzun bir yol bizi bekliyordu.
Doğaya ve kahveye tutkun olanların kahvecisi Office Coffee Roasting sundu.